Evet, Çanspor Adaspor karşılaşması vardı. Aynı zamanda taraftarlar, futbol severler geçen senenin öcü olarak düşünüyordu bu maçı. Çanspor'un mutlak kazanması gerektiğini düşünüyordu. Bugün gerçekten çok güzel oynadınız, güzel performans sergilediniz ve sahadan bir sıfır galip ayrıldınız. Neler düşünüyorsun?
Abi geçen senenin etkileri tabii ki vardı. Son maçta kaybettik şampiyonluğu. Onun, ya Çanlı olarak ben bu maça kendimi daha çok motive ettim. Bunun etkisi büyüktü oyunumuzda. Oyunumuzu pek yansıtamadık sahaya ama kazanmayı bildik. Herkesi tebrik ediyorum. Taraftara çok teşekkür ediyorum. Bugün tribünleri doldurdular. İyi destek verdiler. Biz de sahada elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Ve artık e, Gelibolu Spor seyircisi oynadığı Çan Termik karşılaşmasında bir birdi en son aldığımız skor, uzatmalar devam ediyordu. Ve öyle bitti. Yeni lider şimdi Çanspor. Bunun için neler söyleyeceksin?
İnşallah sezon sonuna kadar liderliği kaptırmamak istiyoruz. Artık oturduk tahta. İnşallah Bal Ligi'ni bırakmak istemiyoruz.
Bırakmak istemiyorsunuz. Peki, çok teşekkür ederim. Ee, şöyle başlamak istiyorum söze. Adaspor geçen sene Çanspor'u bölgesel amatör lig macerasını sonlandıran takım olarak görüyor futbol severler. Son maçta beraberlik vardı. Çanspor bölgesel amatör lige çıkamamıştı. Taraftarlar da geçen senenin öcü olarak düşünüyordu bu maçı aslında. Hani mutlak galibiyet için düşünüyorlardı. Ve taraftarın istediğini verdiniz. Taraftara bugün çok güzel bir hediye verdiniz. Zaman zaman tabii hakemin de tartışmalı kararları oldu ama sonuçta kazanan taraf siz oldunuz. Yeni lider siz oldunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle Çanspor e, günün özeti, Çanspor bunların daha iyisini hak ediyor. Biz şu anda sadece bir nebze ön hazırlık yaptık diye düşünüyorum. İnşallah sezon sonu taraftarın gerçek istediği şeyi vereceğiz. Maça gelince e, Adaspor takımının ve X bir takımın geçen yıl başka bir takımı yani Çanspor şampiyonluktan etmiş olması bu seneye yansıyacak bir olay değil. Lig içinde yaşanabilecek olaylar bunlar. Çünkü bunlar bu ligin içinde bulunan takımlar. Elbette her kulüp, her takım kendi mücadelesini vermek için sahaya çıkıyor. E, Adaspor da bunu göstermiştir geçen yıl. Biz bu sene Çanspor'a gelerek ben ve oyuncularım <clears throat> geçen yılı geçen yılda bıraktık. Biz bugünümüze sahip çıkıp geleceğimizi kazanmak istiyoruz Çanspor camiasıyla beraber. Bunun için buradayız. Bunun için hizmet ediyoruz. Bu taraftar, bu camia her şeyiyle hak ediyor. Adaspor takımı da bugün centilmence mücadele etti. Yani sahada olmasa gereken herkes her şeyi yapabilir. Belli ölçülerde. Yani çok taşkınlık olmadı. Olması gerektiği güzel derbi maç oldu. İnşallah bu sene geçen yıl yapılan hataları yapmayıp Çanspor takımını hak ettiği yere oyuncuların, malzemecimiz, kulüp başkanımız, yöneticimiz ve herkesle beraber Çanspor hak ettiği yere getirmeyi hedefliyoruz. İnşallah bunu başaracağız bu sene.
Peki e, bugüne yani saat on üçten itibaren lider Gelibolu'ydu. Bir puan farkla ve Gelibolu Spor seyircisi oynadığı karşılaşmada bir bir berabere kaldı Çan Termik Spor'la ve yeni lider artık yeni haftanın yeni lideri sizsiniz. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Biz <clears throat> arada lider, lider olmak tabii ki onur edici bir şey. Hani moral motivasyon açısından önemli bir nokta olabilir ama bizim için önemli olan ligi lider bitirebilmek, ligi istediğimiz yerde bitirebilmek. Bütün çalışmalarımız bu ölçüde. İnşallah ligi istediğimiz yerde bitireceğiz. Halkımızla, taraftan herkesle kucaklaşacağız. Çan, e, Çantermik Gelibolu Spor maçının berabere bitmiş olması moral motivasyon açısından bizi mutlaka ileriki maçlara daha yazılacaktır. Bundan sonra biz kendi maçlarımıza bakacağız. Rakiplerin ne yaptığı bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan Çanspor oyuncularının, Çanspor yönetimi taraftarının ne yaptığıdır. Biz bunun hedefleri içerisindeyiz. Bunun için hedefimize adım adım ilerliyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Biz de size bu güzel yolda başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Beraber yürüyeceğiz inşallah.
Bugün güzel bir galibiyet aldınız. üç puan size, yeni lidersiniz. Neler düşünüyorsun? Çok güzel oynuyorsun bu arada. Orta sahada taraftarlar, futbol severler seni Fernandez olarak, yeni Fernandez olarak düşünüyor. Neler düşünüyorsun?
Çanspor şampiyon.
Çanspor şampiyon.
Peki, başarılar diliyorum.
Başka bir şey yok.
<laughs> Çok sağ ol, çok teşekkürler.